Max Spor kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Orta saha transferinde ısrarını sürdüren Fenerbahçe, İtalyan devinin yüksek bonservis bedeli konusundaki inadını kırmak istiyor. Kanarya, önümüzdeki hafta İtalyanların kapısını başka bir teklifle çalarak ikna etmeye çalışacak. Fenerbahçe'nin orta saha hamlesi dışında, takımdan göndermek istediği ve kadroya dahil etmek istediği isimler de var. Kiralık olarak gittiği Milan'da forma giyen Tiemoué Bakayoko, sözleşmesinin bitmesinin ardından serbest kalmıştı. Kendisine uygun bir kulüp arayan Bakayoko'nun menajerler tarafından iki kulübe önerildiği öne sürüldü. Bunların Türkiye'den Fenerbahçe ve Yunanistan'dan Panathinaikos olduğu iddia edildi. yirmi sekiz yaşındaki orta saha oyuncusunun, maddi şartları ikinci plana attığı ve düzenli olarak oynayabileceği bir takımda kariyerine devam etmek istediği bildirildi. İtalyan futbol sitesi Calciomercato nokta com'un haberine göre Fenerbahçe, savunmasını güçlendirmek adına rotayı Serie A'da Atalanta'da forma giyen Merih Demiral'e çevirdi. Kanarya'nın, altyapısından yetişen Merih'i tekrar takıma kazandırmak istediği belirtildi. Kulübü ile iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi bulunan yirmi beş yaşındaki futbolcunun Atalanta'dan ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Çizme ekibi, iyi bir rakama milli stoperi bırakmaya hazır. Sarı lacivertlilerin, Merih'e resmi teklifini yaptığı ancak tecrübeli savunmacının, kendisiyle ilgilenen Inter'ı beklediği öğrenildi. Milano temsilcisinin durumuna göre Merih'in, Fenerbahçe'ye gelip gelmeyeceği netlik kazanacak. Milli futbolcu Merih, Atalanta ile sezon öncesi kampına katılmamıştı. Geçtiğimiz sezonun devre arasında Jorge Jesus'un isteği üzerine Adana Demirspor'dan savunmaya takviye amaçlı alınan Samet Akaydın'a talip çıktı. Adana ekibinin, eski oyuncusunu yeniden kadrosuna katmak için harekete geçtiği bildirildi. Adana Demir'in, yirmi dokuz yaşındaki stoperi yeni sezon öncesi kiralık ya da bonservisiyle almak adına Fenerbahçe'nin kapısını çalacağı belirtildi. Yeni sezon öncesi transfer görüşmelerini tüm hızıyla sürdüren Fenerbahçe'de yönetim, teknik direktör İsmail Kartal'ın da istediği oyunculardan Rade Krunic konusunda ısrarını sürdürmeye devam ediyor. Merkez orta saha pozisyonundaki Krunic için vatandaşı Edin Dzeko'yu ikna sürecinde devreye sokan ve yirmi dokuz yaşındaki oyuncu ile yıllık üç milyon euro üzerinden el sıkışan Sarı Lacivertliler, Milan'ın inadını kırmak için yeni bir teklif hazırlığı içerisine girdi. Krunic, Türkiye'ye gitmek konusunda kulübüne baskı yapıyor. İtalyan devi, kontratı iki bin yirmi beşte bitecek olan Boşnak Yıldız için on iki milyon euro civarında bir bonservis bedeli talep ediyor. Bonserviste bu kadar yüksek rakamlara çıkmayı düşünmeyen Kanarya'nın ilk görüşmedeki beş milyon euroluk teklifi kabul görmemişti. Fenerbahçe'nin kurmayları, önümüzdeki hafta Krunic için yeni bir öneriyle Milan'ın kapısını çalmaya hazırlanıyor. Kanarya'nın, İtalyanlara bu kez bonuslar hariç, taksitler halinde ödemek şartıyla yaklaşık yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli sunacağı konuşuluyor. Karşı tarafın bu rakama sıcak bakması durumunda, transferin mutlu sonla bitme ihtimalinin yüksek olacağı düşünülüyor. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.